Oh.
Hoş geldiniz. Okulumuza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Oh. Ya. <laughs> Teşekkür ederim. Oh.
Sizinle aynı sayfadaki arkadaşlarımız. Biraz isminiz silinmiş arkadaşlar.
Yalnız okul numaranız silinmiş. Siz hatırlıyor musunuz?
Evet.
Şey beş yüz on. Evet, o, o benim.
Tamamız.
Orada sekizi çıkarmış.
<laughs> O benim. Nasılmış derslerim bakayım?
Peki tabii ki.
Vallahi gayet başarılıymışsınız.
Başarılı bir öğrenciymişim.
Gayet başarılıymışsınız.
Yani evet, evet.
<laughs> Nöbetçi olduğumuzda burada nöbet tutuyorduk.
Tabii.
O da çok heyecanlı bir şeydi
Aynen.
Evet.
nöbetçi öğrenci olmak.
Nöbetçi öğrenci olmak aynen.
Merhabalar. <laughs> Nasılsınız? Ben de çok iyiyim. Şimdi birinci sınıfa başladık. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Heyecanlı mısınız? Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın okulumuz. Yaşasın okulumuz ve yaşasın öğretmenlerimiz. Öğretmenimize de kocaman bir alkış yapalım bakalım şimdi. Sizden de böyle derslerinize çok çalışmanızı, öğretmeninizi hiç üzmemenizi, çok başarılı olup hem şehrinize hem de ülkenize çok iyi hizmet etmenizi istiyorum. Söz mü? Söz.